İnsanda gözüken fiilleri iki kısma ayırabiliriz. Bunlardan bir kısmı tamamen irademiz dışında meydana gelen fiillerdir. Kalbimizin atması, kanımızın dolaşımı, nefes almak vermek, göz kapaklarımızın açılıp kapanması gibi fiilleri bu kısma misal olarak gösterebiliriz. Bu tür fiillere ıztırâri fiiller denilir. Bu tür fiillere insanın iradesi müdahale etmediğinden dolayı bu fiiller için herhangi bir mesuliyet veya mükafat yoktur. Fiillerimizin diğer kısmı ise kendi irademizle işlediğimiz fiillerdir. Yemek, içmek, bakmak, konuşmak, yürümek gibi fiillerimiz bu kısma dahildir. Burada tercih ve seçim hakkımız vardır. Helale bakabileceğimiz gibi harama da bakabiliriz. Helali yiyebileceğimiz gibi haramı da yiyebiliriz. Hayrı konuşabileceğimiz gibi yalan ve gıybet de konuşabiliriz. Bu tür fiillere ihtiyâri fiiller denilir. Cüz'i irade ise ihtiyâri fiiller dediğimiz bu kısım fiillerdeki tercih kabiliyetimizdir. Yaratılması cihetiyle ıztırâri fiillerde olduğu gibi ihtiyâri fiilleri de yaratan Allah'tır. Fakat ihtiyâri fiil ve hareketlerimizde talebimiz söz konusudur. İşte bu talebe cüz'i irade denir. Demek ihtiyâri fiillerde insan talep edendir, Allah'sa fiili yaratandır. İşte insan bu talebi sayesinde itaatkâr veya isyankâr olur. Başka bir ifadeyle insanın iradesi fiilin vasfına, Allah'ın kudreti ise fiilin aslına taalluk eder.
Mesela yazı yazma fiilinin aslını yaratan Allah'tır. Yazılan sevap bir şey olabileceği gibi günah bir yazı da olabilir. Birinci halde yazının faydalı olduğundan, ikinci halde ise zararlı olduğundan bahsedilir. İşte yazı yazma fiilinin faydalı ve zararlı olmasına insan karar vermektedir. İnsan neye karar vermişse Allah da yazıyı onun kararına göre yaratmaktadır. Ve onu mesul eden de bu tercihi ve kararıdır. Şimdi cüz'i iradenin mahiyetini üç farklı misalle anlamaya çalışalım. Bir padişahın misafirhanesinde bulunduğumuzu farz ediyoruz. Bu misafirhanenin her katında ayrı ayrı nimetler ve ihsanlar sergileniyor olsun. Ve yukarıya doğru çıktıkça bu nimet ve ihsanların çoğaldığını görüyoruz. Bu misafirhanenin alt katında ise nimete mukabil cezanın, ihsana mukabil de azapların olduğunu farz ediyoruz. Yukarı katlara çıkmak için de aşağı katlara inmek için de tek yol asansöre binmek ve ulaşmak istediğimiz katın düğmesine basmaktır. Şimdi bizler asansördeyiz ve asansörün üst katlara çıkaran bir düğmesine bastık. Asansör bizi o kata çıkarttı. Ya da bizi aşağı katlara indirecek bir düğmeye bastık ve asansör bizi o kata indirdi. Ayrıca şunu da unutmamak gerekir ki üst katlara çıkmak için bir düğmeye basan kişi dilerse fikrini değiştirip kendisini alt kata indirecek bir düğmeye basabilir ve alt katlara inmeye başlar. Ya da alt katlara kendisini indirecek bir düğmeye basan kişi dilerse ve daha yolculuğu bitmemişse asansörün üste çıkartan düğmelerinden birisine basarak üst katlara ulaşabilir.
Şimdi durumumuzu inceleyelim. Asansörü biz yapmadık ve onu kendi kuvvetimizle hareket ettirmiyoruz. Ancak asansör de kendi kendine hareket etmiyor. Biz irademizi kullanarak bir düğmeye basıyoruz ve asansör bizi o kata ulaştırıyor. O halde asansörü ben hareket ettiriyorum ve asansör benim kuvvetimle çalışıyor diyemeyeceğimiz gibi bu asansör kendi kendine hareket ediyor. Dilerse beni üst kata, dilerse beni alt kata indiriyor. Elimde hiçbir şey yok ta diyemeyiz. Evet, birinci sözü söyleyerek asansörü kendi kuvvetimizle hareket ettirdiğimizi iddia edemeyiz. Çünkü asansörü hareket ettirmek ve onu icat etmek için gereken kuvvetin binde biri değil, milyonda biri bile bizde yoktur. Bizler bu misafirhanenin merhametli sultanı bizi hiçbir kuvvet ve müdahalemiz olmaksızın bu asansöre bindirmiştir. Bu sözü söyleyemeyeceğimiz gibi ikinci söz olan asansörün hareketinde hiçbir müdahalemizin olmadığını, asansörün kendi isteğine göre bizi dilediği katlara çıkardığını da iddia edemeyiz. Zira asansör bizim bastığımız ve çıkmak istediğimiz kata bizi çıkarmaktadır. Bizi istemediğimiz ve düğmesine basmadığımız hiçbir kata çıkartmamaktadır. O halde en doğru söz şudur: Asansörü biz hareket ettirmiyoruz ve asansör bizim kuvvetimizle çalışmıyor. Ancak biz asansörün çıkacağı ve ineceği katları irademizle belirliyor ve düğmeye basıyoruz. O halde çıkacağımız ve ineceğimiz katı biz tayin etmiş olmaktayız. Asansörse bizim tayinimize ve talebimize göre hareket etmektedir. Şimdi geldik temsildeki hakikatlerin izahına. Bu misaldeki misafirhane bu dünyadır ve şu güzel alemdir. Misafirhanenin sahibi ise ezel ve ebedin sultanı olan Allah'tır. Misafirhanenin üst katları bizi cennete ulaştıracak ameller, alt katı ise bizi cehenneme düşürecek günahlardır. Asansör ise Allah'ın irade ve kuvvetidir. Asansörün düğmesine basmaksa Allah'tan o fiilin yaratılmasını istemektir. İşte bu cüz'i iradedir.
Cüz'i irademizle Kur'an'ın başına oturduğumuzda ve Kur'an okumayı talep ettiğimizde Allah da kuvvetiyle Kur'an okumak fiilini yaratmaktadır. Yani biz bu haldeyken asansörün üst düğmesine basmış ve asansör de bizi o kata çıkartmıştır. Ağzımızın hareketinden tutun, okuduğunuz Kur'an'a kadar her şey Allah'a aittir. Onun yaratması ve icadıyla meydana gelir. Bize düşen tek şey bu vaziyetin yaratılmasını tercih ve talep etmemizdir. Bu tercih ve talebe cüz'i irade denilir. Eğer biz Kur'an'ın başına oturacağımıza okunması haram olan bir kitabın başına oturmuş olsaydık, bu sefer cüz'i irademizle asansörün alt katlarına indiren bir düğmesine basmak gibi o fiilin Allah tarafından yaratılmasını talep etmiş olacaktık ki Allah da imtihan dünyası olmasından dolayı bu fiili yaratacaktı. Allah'ın yaratması bizim isteğimize, yani cüz'i irademize tabi olduğundan dolayı biz mesul olmaktayız. Gerçi birçok defa Allah'ın rahmetinden dolayı o günahı yaratmadığı ve o günahla aramıza girdiği de gözükmektedir. Bir rıhtımda padişahın gemilerinin dizildiğini ve karşısında iki adanın olduğunu farz ediyoruz. Padişah kaptanların sağdaki adaya gitmelerini emretmiş ve soldaki adaya gitmelerini yasaklamış olsun. Kaptanları emrine itaat hususunda bir imtihana tabi tutan padişah, imtihanın bozulmaması için de soldaki adaya gidenlere mani olmasın. Gemiler aynı cihazlarla donatılmış ve her iki adanın yolu da açık tutulmuş olsun. Diğer taraftan gemilerin seyahati için gerekli her türlü ihtiyaç ve yakıt yine padişah tarafından temin edilsin. Kaptanın burada yapacağı tek şey dümeni çevirmek ve gideceği adayı seçmektir. Onu o adaya ulaştıran gemi de, geminin hareketi de sultana aittir.
Eğer o kaptan padişahın emrine uyarak sağdaki adaya giderse, orada çeşit çeşit sofralarla, nimetlerle karşılaşacaktır. Eğer sol taraftaki adaya giderse, vahşi canavarların hücumuna hedef olacak ve görevli memurlar tarafından çeşitli cezalara çarptırılacaklardır. Her bir kaptan, padişahın dümenci bir neferi olarak gemiye rota verme ve istediği adaya gidebilme durumundadır. Bir kaptan hangi adaya gitmek isterse gemi onun vereceği rotayla oraya yönelecek ve deniz gemiyi o adaya kadar sırtında taşıyacaktır. Şunu da belirtelim ki kaptan yolculuğun her anında rotayı değiştirme hakkına sahiptir. Mesela sol adaya doğru yol alırken rotasını sağ adaya ya da sağ adaya doğru yol alırken rotasını sol adaya çevirebilir. Şimdi durumu inceleyelim. Gemiyi kaptan kendi kuvveti ve gücüyle hareket ettirmemektedir. Zira geminin hareketi için gerekli kuvvet onda olmadığı gibi geminin ihtiyaçlarını da tek başına karşılaması mümkün değildir. O ne gemiyi yapmıştır, ne denizin sahibidir, ne de gemideki diğer aletlerin. Bunların hepsi sultana aittir. Bununla birlikte gemi de kaptanın iradesi olmaksızın tek başına hareket etmemektedir. Kaptanın tercihi gemiye yön vermektedir. Şimdi kaptan şunu diyemez: Ben gemiyi kendi kuvvetimle idare ve sevk ediyorum. Zira buna gücü yetmez. Ancak şunu da diyemez: Gemi benim irademin dışında yol alıyor. İstediği adaya beni zorla götürüyor. Ben geminin hareketinden mesul değilim. Evet, bunu diyemez. Zira gemi onun tercihine göre yol almaktadır. O halde en doğru söz şudur: Ben geminin ve içindeki cihazların sahibi değilim. Onlar sultanımındır. Ben sadece bu gemiye rota belirleyen dümenciyim. Lakin öyle bir dümenciyim ki geminin her hareketi benden sorulacak. Çünkü geminin o hareketlerine benim iradem ve isteğim sebep oldu. Şimdi geldik temsildeki hakikatlerin izahına. Misaldeki rıhtım bu dünyadır. Sultan ise sultanı kainat olan Allah'tır.
Her bir gemi insandır. O gemideki cihazlar insana takılan duygu ve azalardır. O iki ada ise sağdaki cennet ve cennete götüren amellerdir. Soldaki cehennem ve cehenneme götüren amellerdir. Kaptanın gemiye rota vermesi ve dümeni çevirmesi ise cüz'i iradedir. Evet, insanın bedenindeki her aza ve hücre, kainattaki her bir sistem ve küre Allah'ın irade ve kudretiyle vazife görmekte ve hareket etmektedir. Fakat insan ihtiyari fiillerinde eli kolu bağlı bir kaptan gibi hadiselerin denizine atılmış değildir. Vücut gemisinin hareket adasını kendi cüz'i iradesiyle tayin ve tespit etmektedir. Böylece gideceği menzile kendisi karar vermektedir. İşte bu karar verme yeteneğine cüz'i irade denilir. Bir çocuğun bir pehlivanın sırtına bindiğini farz ediyoruz. Karşılarında da iki tane dağ var. Sağ taraftaki dağda lezzetli yiyecekler ve her türlü nimet bulunurken, sol taraftaki dağda ise sadece dikenli yiyecekler ve vahşi hayvanlar bulunuyor olsun. Bu iki dağdan birisine çıkacak olan çocuğun kendi kuvveti tek başına bu dağlara çıkmaya yetmeyeceği için bir pehlivan onu sırtına almış ve çocuğun arzusuna göre hareket ederek onu istediği dağa çıkartacak olsun. Şimdi bu çocuk her şeyiyle güzel olan sağdaki dağa çıkmak yerine soldaki dağa çıkmayı arzu etti ve o dağa kendisini çıkartmasını pehlivandan istedi. Pehlivan da onu o dağa çıkardı. Ve arzusunun bedeli olarak o dağa çıktıktan sonra da yüzlerce elemle ve korkuyla baş başa kaldı. Şimdi durumu inceleyelim. Çocuk kendi kuvvetiyle o dağa tırmanmadı. Zaten gücü ve kuvveti tek başına o dağa çıkmaya da yetmez.
Ancak pehlivan da onu zorla soldaki dağa çıkarmadı. Eğer çocuk sağdaki dağa çıkmak isteseydi, pehlivan da onu sağdaki dağa çıkarırdı. Nitekim birçoğunu sağdaki dağa çıkarmıştır. O halde çocuk ne kendi kuvvetiyle dağa çıktığını iddia edebilir, ne de pehlivanın zorla kendisini soldaki dağa çıkardığını söyleyebilir. Çocuğun söyleyeceği en doğru söz şudur: Evet, ben dağa kendi kuvvetimle çıkmadım. Beni bu dağa pehlivan çıkardı. Ancak pehlivan benim iradem ve arzumu hiçe sayarak bunu yapmadı. Bilakis o benim talebime uydu. Ben onun beni soldaki dağa çıkarmasını istedim, o da bunu yaptı. Bu dağa çıkmaktaki bütün mesuliyet benimdir. Şimdi geldik temsildeki hakikatlerin izahına. Misaldeki sağ dağ cennet ve ona götüren salih amellerdir. Sol dağ ise cehennem ve cehenneme götüren kötü amellerdir. O çocuk ise biziz ve insandır. Pehlivan ise Allah'ın kudreti ve kuvvetidir. Evet, biz fiillerimizi Allah'ın kudretine dayanarak işleriz. Misaldeki çocuğun pehlivanın sırtına binmesi gibi biz de kudret-i ilahiyeye binerek işleriz. Çıkmak istediğimiz tepeye bizi çıkarmasını ve yapmak istediğimiz ameli yaratmasını Allah'tan talep ederiz. İşte bu talebimiz cüz'i iradedir. Allah da biz neyin yaratılmasını istemişsek o fiilden razı olmasa da imtihan sırrından dolayı yaratır. Burada biz fiilin yaratılmasını talep edeniz, Allah'sa fiili yaratandır. Fiilin yaratılmasına bizim talebimiz ve isteğimiz sebep olduğundan dolayı da mesul oluruz. O halde bize düşen cüz'i irademizi hayırlı işlerin talebi için kullanmak ve Allah'tan cennet amellerini bizim için yaratmasını istemektir. Bu istek ve arzu halis bir niyetle buluştuğunda bizleri cennete layık bir hale getirecektir. Ne mutlu kendisine verilen cüz'i iradeyi salih amellerin yaratılmasında kullanan ve onunla cennet amellerini işleyenlere.
Ve yazıklar olsun ki hayırları talep etmesi için kendisine emanet edilen bu cüz'i iradeyi günahları kazanmak yolunda kullanarak emanete ihanet edenlere.